Sayın Genel Başkanım, bu bölgenin, yani Gürsu Kestel bölgemizin meyve deposu, üretim deposu, bereketli, çalışkan insanları var. Sadece kısa bir şey belirtmek istiyorum. Yangının çıktığı gün diyebilirim ki Karahıdır'ın insanları, çevre köylerin insanlarıyla devletin, ormanın, belediyenin imkanlarından daha fazla bir gayretle köylerine yangını sokmadılar. Diyebilirim burada yüz tane araç vardıysa Sayın Genel Başkanım, doksan beş tanesi işte bu arkadaşların traktörleri, neydi o? Su, evet, ilaçlama tankerleriyle çok gayretli şekilde bir gece sadece e, halk tedbiren boşaltılmıştı. Geri döndüler. Burada mesela yangından gazimiz var, köylü hemşerimiz.
Geçmiş olsun.
Biz de böyle bir geçmiş olsun ziyaretine geldik. Bilgilendirmeyi de böyle yapmış olayım.
Çok teşekkür ederim.
Söz sizin başkanım.
Hasan Bey, siz bir şey der misiniz?
Çok kıymetli hemşerilerim, öncelikle büyük geçmiş olsun. Allah beterinden muhafaza etsin. Karahıdır'ın başta gençleri olmak üzere civar köylerden Sayın Genel Başkanım Selçuk Bey'in ifade ettiği gibi aşağı yukarı Yenişehir'den, İnegöl'den, yani buraya altmış yetmiş kilometre mesafeden de gelen vatandaşlarımızla binin üzerinde burada traktör ve tanker var. Yani buraya gerçekten ateşi ve yangını sokmadılar. Büyük geçmiş olsun. Sayın Genel Başkanım arz ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Sağ olun. Evet, ben de geçmiş olsun dileklerimi iletmek için buradayım. Zaten yangın çıktığı andan itibaren gerek milletvekillerimiz gerek parti teşkilatımızla yakından takip ettik. Büyük bir sıkıntı olmadan, can kaybı yaşamadan bu yangını atlatmış olmak en azından bizim açımızdan bir teselli sebebi. Ondan teselli buluyoruz ama elbette ki kayıplar var, sıkıntılar var. Zamana da e, yayılacak. Şu anda Türkiye'nin birçok yerinde de yangın devam ediyor. Yangın beklenen bir şey Türkiye için. Dolayısıyla eğer beklenen bir durumla karşı karşıyaysanız ona karşı sıhhat derecesi yüksek tedbirler geliştirmek mecburiyetindesiniz. Yani yangın e, gelmez demek mümkün değil. E, dolayısıyla ama bu kadar da e, çok yangının aynı anda başlaması da sebepsiz değil. Bunların çok doğru bir biçimde araştırılması lazım. Şimdi burada köylü yerinde durduğu için e, yangını köyüne sokmamış.
Ama öyle yerler var ki biliyorsunuz köy nüfusları e, azaldı. Dolayısıyla orman köylüsünün de bu zamana kadar yararlanmış olduğu, istifade etmiş olduğu e, imkanlar kendilerinden e, mahrum bırakıldı. Dolayısıyla bazı yerlerde sizin göstermiş olduğunuz dirayet sergilenemiyor. Dolayısıyla yangın da alanları çepeçevre sarıyor. Önce köyünüze sahip çıktığınız için, topraklarınıza sahip çıktığınız için Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun diyor. Yani kolay bir iş değil. E, bizi millet yapan e, değerler de bunlar zaten. Toprağımıza sahip çıkacağız. Birliğimize, beraberliğimize e, sahip çıkacağız. Ben bugün yaşanan olayları yerinde e, tespit edelim. Çözümlerine yönelik atılması icap eden adımlar varsa da müştereken atalım diye aranızdayım, yanınızdayım. Sonuna kadar da yanınızda olmaya devam edeceğim. Allah böyle sıkıntılardan, böyle afetlerden, belalardan e, milletimizi, köylerimizi, vatanımızı muhafaza eylesin. En büyük, en büyük temennimiz odur. Ama burada sergilenen iradenin de Türkiye'ye örnek olması, Türkiye'yi yönetenlerin de bu iradeden bir ibret alması gerekir diye düşünüyorum. Birliğe ihtiyacımız var, beraberliğe ihtiyacımız var, enerjimizi birleştirmeye ihtiyacımız var. Zaten bir don felaketiyle karşı karşıya kalındı. Ee, üreticilerimiz zor durumdaydı. Bir de bunun üstüne yangınlar gelince e, sıkıntıların kat be kat büyüyeceğine dair endişeler e, hasıl oldu. Onların giderilmesi noktasında atılması icap eden bütün adımları atmaya çaba sarf ediyoruz. Milletvekillerimiz işin başından beri e, görevlerini sürdürüyorlar. Sizlere layık olmanın gururu ve onuruyla hareket ediyorlar. Ben de sizin bir evladınızım, bir kardeşinizim. Bu köyün e, bir ferdi sayıyorum e, kendimi. Buranın bir e, fahri mukimimim, öyle mukimiyim, öyle görüyorum e, kendimi. Ne derdiniz varsa, ne sıkıntınız varsa o dertlerin bertaraf edilmesi, sıkıntıların çözülmesi için yapılması gereken her şeye amadeyim. Sizlerin de emirlerine amadeyim. Derdiniz benim derdimdir, bizim derdimizdir. Allah'ın izniyle, lütfuyla, keremiyle bu sıkıntıları el birliğiyle aşacağız. Cenab-ı Allah bir daha ülkemizi böyle felaketlerden muhafaza eylesin. Dediğim gibi tesellimiz şudur, hiç olmazsa can kaybımız yoktur. Gelen mala gelsin, keşke ona da gelmesin ama cana gelmesin, mala gelsin, mal yerine koyulur.
Allah hepinize bundan sonraki dönemler için yardım etsin. Ben de yanınızda olduğumu ifade ediyorum. Her zaman e, emrinizdeyim. E, iki milletvekiliniz var. Ahmet abi burada genel başkan yardımcımız, eski milletvekiliniz. Ben de fahri milletvekilinizim. Emrinizdeyim. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun.
Muhtarım ve köylüler iletmek istediği bir şey var.
Evet, alalım onu.
Muhtarım
Muhtarım.
Konuşacak ses yok kalmadı genel başkanım.
Otur ya, yanımdan konuş. Ayağa kalkma, ben dinlerim seni.
Çok sağ olun.
He.
Başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Çok sağ olun. Varlıklarınıza bize güç verdiğiniz sayılır. Yani desteğe ihtiyacımız gerçekten var.
Sağ ol.
Tüm vatandaşlarımızdan, yani vatanımıza, milletimize kim hizmet ediyorsa hepsinden Allah razı olsun.
He.
Şu anda tam bir dayanışma içerisinde olduk. Bunun yani şu anda dediğim gibi tek tesellimizin can kaybımızın olmayışı.
He.
Sizlerin de buraya gelmesi, destek olmanız için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun. Evet.
bak bir vatan yangınla ilgili.
Buyur abi.
İYİ Parti'nin değerli genel başkanı, çalışma arkadaşları, değerli basınımız, değerli misafirlerimiz, köyümüze acımızı paylaşmak için hoş geldiniz.
Suyu versene. Sağ ol.
İlk önce köyde, bu köyde e, yangın haberini alan kişiyim. TOKİ denilen yangının başladığı noktadan arkadaşım bana telefon açtı. Abi TOKİ'de yangın başladı. Sizin köye doğru evrilmeye geliyor dedi. Ve hemen akabinde on beş dakika sonra gibi e, iki WhatsApp'tan e, fotoğraf attı. Yangının başladığı alanı çok küçük bir alan. beş kırk dörtte başladığı bana ilk e, gelen telefon. Hemen biz de burada köyümüzden kardeşlerimizi, traktörleri organize ettik. E, yangın bölgesine TOKİ'ye gönderdik. Köyümüzden seksen yüz traktör gitti takriben. Tarlalardan gelenler de arkadan takviye olaraktan gitti. Ama yangın iki saat, bir buçuk saat gibi, iki saat tutmadı. Bir, bir buçuk saat gibi bu yanına evrildi, hızla geliyor. Muhtarımız telefon açtı buraya bizlere. Hemen traktörleri İncirli'ye, bizim bu yangının evrildiği noktaya İncirli tarafına yönlendirin traktörleri diye. Ama bizim köyümüzde traktör kalmamış. Allah razı olsun bütün komşu köylerimiz, Kestel, Gürsu ilçelerimizden dahi traktörler ve arkadaşlar, e, komşular buraya geldiler. Biz de burada e, üç beş yüz tane traktör yığıldı. Nasıl yapalım? O orada iki tane şeftali bahçesine giden yolumuz var. O yola organize ettik buradan traktörleri. Arkadaşlar dedik traktörlere dikkatli olun. Gidiş geliş yolu yeterli, gidiş dönüş, dönüş yerine zirveye, son noktaya çıkın, dönün.
Çıkan tankerlerini açsın, ıslataraktan gelsin, iki taraflı ıslataraktan gelsin bütün tankerleri. Ve bir kere takriben üç beş yüz tane traktör çıktı. Ondan sonra baktık ki yangın çok hızlı geliyor. İki taraflı hem bu bölgeye hem bu bölgeye dereden atladı. Köyün içine traktörleri e, yaptık. Köyün dış dağlı olan girebildikleri yerlere ıslatmaya başladık. Ama maalesef yangın geldi. Gece daha çok tamamen bastırdı. Hızlı. Biz de çocuklarımızı, kadınlarımızı, yaşlarımızı köyden çıkarttık arabalarla köyün dışına. E, yastıdan sonra artık onlar Gürsu'ya, komşu köylere, Bursa'ya, akrabalara dağıldılar. Sabah beşe kadar ben hiç bırakmadan traktörlerin başındaydım. Yönlendirdik burada, traktörlerle ıslattık. Tabii o saatten sonra dışarıdan gelen ekipler, Büyükşehir Belediye'mizden olsun, değişik yerlerden olsun, hatta İstanbul'dan dahi geldi. Gönüllülerimiz çok geldi. Allah razı olsun. Sabahlara kadar, sabah aydınlanana kadar e, devam ettik.
Allah razı olsun.
Ama sabah aydınlandığında baktık ki iş vahim yani. Burada bizim bazı ihtiyaçlarımız vardı. Eğer oradaki arkadaşlarımızın bizi aradığı zaman önlem alınsaydı, hatta akşam İğdir köyüne gittim. Orada da buradan yangın oraya gitti. Orada Gürsu'dan bir arkadaşımız tanıdığı bir bayanla, Gürsu'nun bayanı Toki'de oturuyormuş. İki defa telefon açtığını ve yüzüne kapandığını söyledi. Akşam ezanına yakın bir tane helikopter geldi. Buradan gördük. Bir kere boşalttı gitti. Eğer beş kırk dörtte bana arandığında, altıda diyelim. altı ile sekiz dokuz arasında, altı ile sekiz arasında iyi müdahale edilseydi buraya, bu yangın olduğu yerde kalırdı. Biterdi. Bu maalesef olmadı. Ama bugünü yaşadık. Eğer köylerden, komşu köylerimizden de, köyümüzden de halkımız, bizim gerçek vatanına sahip çıkan halkımız olmasaydı Karahadır Köyü bu tarihte yoktu bugün. Yoktu. Karahadır Köyü yoktu. Devamlı evleri ıslattık. Dış aralıkları ıslattık, evleri ıslattık. Çalılara yaklaşabildiği kadar ıslattık. Bu bizi kurtardı. Bir de burada Rabbimizin bize yardımı çok önemli. Şurada bir bölge var. Köyün bütün çevresinde yanan yerler de var ama şurada bir bölge var. İnanın şu şekilde koridor. Burası evler, burası yangın. Bu ikisinin arasında otuz metrelik veya elli metrelik bir alan. Çalılarda hiç yanma yok. Buraya bir damla bir su dökmedik biz. Traktörle de atamadık buraya. Bakın şurada görebilirsiniz. Bunu Rabbim dön dedi ateşe. Dön, dön,
Cenab-ı Allah
Rüzgar şey.
dön dedi ateşe yani dön.
o Allah'ın Allah'ın takdiri cümlemiz.
Allah herkesten razı olsun, sizlerden razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Sizlerden, sizlerden.
İnşallah köyümüzde, ülkemizde, bütün dünya, bütün canlılar bir daha böyle bir şey yaşamasın diye dua ediyoruz, niyaz ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.